Tabii artık ligin başlamasına çok az kaldı. Biz ilk hafta bay olma itibarıyla bir on günlük süremiz var. Ama bu hafta lig başlıyor. Abi bütün hazırlıklarımızı yaptık. İki tane kamp dönemi, çok iyi bir kamp dönemi geçirdik. Bugün itibariyle de Diamond'e geldikten sonra e, şu an için transfer çalışmalarımızı da kapattık. E, ve artık e, bundan sonra oynayacağımız ilk Balıkesirspor maçına kadar e, tamamen taktik ağırlıklı oynayacağımız sistemle alakalı çalışmalar yapacağız. E, şu ana kadar her şey çok iyi gidiyor. E, ve inşallah bunun semeresinde Balıkesirspor maçıyla başlayan seride e, almaya başlayacağız. E, burada nasıl ki taraftarlarımız, herkes artık sabırsızsa bizler de çok sabırsızız. E, bu sene iyi olan bir taraf yüzde elli de olsa taraftarımızın yanımızda olması bizim için büyük güç olacaklar. Onun için buradan herkesi, kaç kişilik hak varsa bütün Samsun o kadar hakkı doldurmalar için taraftarımıza buradan sesleniyoruz. Zaten onlar yapacaklar bunu ama e, bizi sonuna kadar desteklesinler. Çok önemli haftalara giriyoruz artık. E, ligin başı sonu yok. İyi başlamak çok önemli. Nasıl başlarsanız öyle gider. E, biz de iyi başlamak adına her şeyi yapacağız. E, geldiğim günden beri hep aynı şeyleri söyledim. Artık bu birlik beraberliğimizi sağlayalım. E, takımımızda o oynadı, bu oynadı, o var, bu yok, oydu, buydu. Bunları bırakalım. Biz Samsunspor'uz. Tamamen e, oyuncuya bağlı bir sistemimiz olmayacak. İyi olanlar oynayacak, diğerleri bekleyecek. E, ama en önemli şey takım içindeki dostluk, abilik, barış ortamı. Bunu bütün şehrimize yayacağız. Ve hak eden herkes sahanın içinde olacak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Oyuncuların bunu biliyorlar zaten. Ama sahada her şeyini veren, sonuna kadar mücadele eden bir takım olacağız. Bunu özellikle oynadığımız hem hazırlık maçlarında hem de yaptığımız antrenmanlarda gördük. İnşallah bunu da bütün sezon sahada uygulayacağız. Ya zaten geçen seneden e, kadroda kalan oyuncu sayısı çok az. on dokuz tane transfer yapıldı. E, tabii ki bir iskelet bozuldu ama e, biz zaten bu iskeleti tekrar oluşturduk. E, bizim için e, önemli olan oyuncuların bize vereceği katkıydı. E, şu ana kadar özellikle yaptığımız bütün hazırlık maçlarında da bu katkıyı fazlasıyla aldık oyunculardan. E, şu anda bir iskeletimiz var, bir oyun sistemimiz var. E, bunun üzerinde daha fazla çalışacağız, e, daha fazla üreteceğiz. E, ve inşallah dediğim gibi Balıkesir maçıyla başlayan seriye tamamen hazır olarak lige başlayacağız. Kimler gideceğiyle alakalı açıklamayı yapacağız zaten. E, sizler zaten çok yapıyorsunuz bunu. Bizden önce yapmışsınız. E, taraftarlarımız yapıyor sağ olsunlar.
E, şu anda biz de onlarla alakalı kesin bir karar tabii ki e, kafamızda bazı şeyler var ama e, bir önümüzde bir hazırlık maçımız daha var. Onu da oynayacağız. Onu da oynadıktan sonra bütün iki tane kamp dönemi, şu ana kadar yapılanlar, bütün hazırlık maçları hepsini kapsayan geniş bir rapor olarak yönetimimize sunacağız. E, tabii ki birileri gidecek, birileri kalacak burada. E, biz mümkün olduğunca e, burada hak yemeden hakkaniyetle bir şey yapmamız gerekiyor. Hep bunu söylüyorum. E, bunun için de e, önümüzdeki hafta bir yönetime bir rapor sunacağız ve o rapor doğrultusunda da aramızdan ayrılacaklar olacak tabii ki. E, ve kadromuz yirmi sekizdi. Bugün itibariyle gerçi federasyon otuz beşe çıkardı e, şeyi. Ama biz e, yirmi sekiz gibi düşünmüştük. Öyle devam edeceğiz. Ha, birkaç kişi daha devam edebilir, katılabilir. Onu da bilmiyoruz ama e, biz kafamızda bir yirmi sekiz kişilik bir kadro olacak. Evet, lisansı çıkmadı onun. Ee, onun hani bizlerle falan bir alakası yok yani. Ee, biz çıkarsın çıkarmasın gibi bir şey demedik. Şu anda bizim on bir tane yabancımız var. Yeni gelenlerle, gitmeyenlerle, gönderemediğimiz e, yabancılarla birlikte. E, ve biz yedi tane oyuncuyu burada tutmak zorundayız. yediden sonraki bir oyuncu hakkımız var. O da doksan yedi doğumlu ve üstü olursa yabancı tutabiliyoruz. sekiz oluyor. E, bundan dolayı e, biraz önce söyledim işte, bu hakkaniyeti takım içinde dağıtmamız gerekiyor. Onunla alakalı şu anda bir şey yok ama herkes bir şeyler yazmış. Biri bir şey söylüyor ve herkes ona inanıyor zaten. Ee, ama bizim ağzımızdan çıkmadıkça ve duymadığınız sürece hiçbir şeye inanmayın. Herkesin kendi bir fikri vardır, düşüncesi vardır. Ama son kararı biz vereceğiz. Şu anda e, yazılan ve çizilenlerle alakalı e, net ve doğru bir şey yoktur. Bunu buradan net bir şekilde taraftarımıza söyleyebilirim.
Yok, gelmiyor.
Ses var değil mi?
Kırmızı kart gelsin.
Şuraya kapatıyorum. Sen zaten girersin bir ara.
Yalan söylüyor. on yedi kişi var burada.
Abi istediysen bana doğru. Herkes bana doğru. Bana.
Sikir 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 be.
Dört. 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 Right. Hey, Barış.
Barış sikir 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 be.
Hoppa. Dur. Geldi. Hoppa. Güzel at. Geldi. Aferin. Hop. Aferin ha. Gol olur. Aferin. Kalk. Kalk. Aferin. Geldi yerden. Evet hoppa. Hoppa.
Hadi Hüseyin, bir iki var. Bir iki var. Tek var.
İyi be Hüseyin be. Bu. Aferin. Yavaş git, yavaş git. Aferin sana.
Son iki.
Evet hoppa. Aferin. Haydi çıktı mı be? İşte çalışma buydu. En sonunda yaptık. Elle demek ki daha güzel. Son. Haydi başladık.